Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> hastayım biraz. Yanımda kimse olmadan bir tren yolculuğuna çıkacağım. Siz hariç, siz varsınız yanımda. Birazcık kastırmaya çalıştım kendim ama sizin için çok kastırmadım. Videoda da nasıl böyle iyileştiriliyor, kendini iyi seviyelere getirebiliyorsun, onu göstermek istedim. Buradan bu enerji şeylerini topluyoruz arkadaşlar. Şurada ne kadar max hızımızı görebiliyoruz. Ben birazcık toplayacağım. Ben toplayıp geleyim en iyisi çünkü depolama alanı yetmeyebilir. Arkadaşlar geldim, şimdi 500 gücüne ulaştım. Biraz daha topluyorum. Evet. Şimdi buraya geliyorum. Ha, tren çıktı. Ha, tren. Arkadaşlar ne oldu anlamadım. Ben trenden İyi, 600'e geldik arkadaşlar. Buradan 09 gibi görünüyor. Biraz daha kasalım kendimizi şöyle. Hiç Türk yok galiba oyunda. Çünkü hep chatteki yazılar Çin, Arap, Marap bir şeyler işte. Bilmediğimiz diller işte arkadaşlar. İngilizce biliyorum. Ama serverda Türk yok. İngiliz de yok. Nasıl hala buraya mı geldi? Ne ara 250'ye düştü bu? O bayağı bir paramız oldu arkadaşlar. 500K var. Buradan yumurta açabiliyoruz ama ben açmayacağım. Ya da açalım. Açılıyor. Hadi hadi hadi. Gerçekten en dandiği çıktı galiba. Lan! En dandik değil. En zor çıkan çıktı. Bu mu en dandiği? Nadirmiş. Bak. E işte iyi. 3.
Şimdi petlere tıklıyoruz. Şurada gösteriyor arkadaşlar. Şurada bir tane pet şeyi var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada petlerimiz çıkıyor. Bu çıkıyor. Donatım var şurada. Donatına tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Buna da tıklıyoruz. Ha, böyle birleştirip büyük bir şey de yapabiliyormuşuz. Güzel. Bunun üstünde kedi yazıyor az önce. Ha, bunun üstünde niye yazmıyor diyorum arkadaşlar. Hadi gidelim. Lan teker oldu bunlar. Abi teker oldu. Abo ne oldu? K'lara gittim ben. Ne oldu? Ne ara gittim ben K'lara? 343.400K gibi bir şey. 3K 400. Öyle bir yerlere gittim. 3K'lara gittim. Kasmaya devam. Şöyle dünyalar falan var. Farklı dünyalar ama ben daha yeni başladım oyuna, gitmeyeceğim. Yalnız yeni başladım deyip 5K param olması ve 11 elmasım olması. <coughs> O 5K'ya ne ara geldik? İyice paralarımızı da aldık. 5K'lıktan açabilirim. Hem de 2 kere. Bunu taş yumurtadan açıyoruz arkadaşlar ve en dandiği çıktı değil mi? Sakın. En dandiği çıkmış arkadaşlar. En dandiği. Neyse bu da iyi. Yine en dandiği. Bir 5K para daha kasmamız gerek. En dandik diyoruz ama ne kadar? 4 tane. 4 tane takılıyor. Tamam. 4 tane taktık. 4 tane teker gidiyoruz. Yo, 6 teker. 6 teker olduk. Uhu. Oha ne oluyor? Çıt çıt ne lan? Yeni rekor. Ah kafam.
Nereye geldik biz? 11K ne lan? 10K'ya geldik. 11 onlara. Bundan iki tane daha açabiliyoruz. Ya tavşan çıksın ya da en süperi çıksın. Bu çıktı. Bakalım bir tane daha açalım bundan. Oha, 1500 tane kuş bıraktı burada. Bunlar ne? Oo, Double çıktı. Bakayım Double nasıl? Süper abi. Hemen takalım Double. Şu kediyi çıkartayım. Tavşanları büyük sanat yapalım. En iyisi şu an en iyilerinden biri tavşan oldu. Tamam, bunu da takabiliyoruz. Tamam. Bütün hepsini taktım. Altı görüyorsanız 15K 77 yani. Hastayım, çok kötüyüm arkadaşlar. Bir abone olun da iyileşeyim. Abone olun, like atın, iyileşeceğim. Hadi siz abone olun, like atın. Yanıma peçete düşecek. Ekrana peçete düşecek. Hazır mısınız? Like atıp abone olduysanız düşüyor. Aha, düştü. Alalım. Hadi. Bu sefer de abone olun, iyileşeyim. Ama abone olmuyorsunuz ki. Sadece like atıyorsunuz. İyileşemiyorum. Bakın. Like atıp abone olun. İyileşeceğim bakın. Gerçekten iyileşeceğim. Çok bekliyoruz. Hadi. Gerçekten kimse abone olmuyor. Like atmıyor da. İyileşemedim. Sadece peçete geldi like attıkları için. Hadi birazcık bundan toplayıp gidelim. Mücevher de varmış oyunda arkadaşlar. Ben mücevherlerin ne yapıldığını anlamadım. Ya bu hasta hasta video çekiyorum arkadaşlar. Okula gitmedim hastayım diye. Bakın size video çekiyorum. Yani hastayken bile sizi bırakmam. Hiçbir zaman sizi bırakmam. Uçuyoruz.
13K'ya geldik. 14K, 15K, 16K, 16K'da kaldık. Bayağı para geldi. Oha, 34K paramız oldu. O zaman artık buraya gitme zamanı. Buraya gitmenin zamanı gelmiştir. Dünya 2. Oha. Yok artık. Biz burada kasılalım mı biraz? Abo. Sizi düşürdüm, pardon. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor abicim? Oha, uçtum. Ama önceki kadar uçamadım. Yo, uçmuşum. Hatta fazla uçtum o öncekinde. Mısır yiyorum arkadaşlar. İyileşeyim diye. Ah. Acıdı ya. Hadi 28K gidiyoruz. Lan. Şu an vagonum nerede? Vagonum? Vagonumdan ayrı gidiyorum. Uçuyorum ben. Bakın sizin için uçuyorum. Sizin için 27K'ya kadar geldim. <clears throat> Beni hala mı sevmiyorsunuz gerçekten? 28K ile açacağım. Bakın 28K'lık açıyorum sizin için. Hadi bakalım. Bu ne lan? Yok, kötü. Ha. Şunu çıkar ya. Bizim için burada hiç işe yaramaz.
Arkadaşlar 3 tane bu tavşandan yapacağım. Oha! Abicim şimdi en iyi olan pedimizi şunları bir şey yapalım. 1, 2, 3 4. Sen yürü git çocuk. Cücük. Cücük adam. Evet, bu pet bayağı işe yaradı. Hemen gidelim bari. Sizin için uçuyorum. Gidiyorum uçarak. <clears throat> Pek uçamadık ama. <coughs> Bakın öksürüyorum. Uçamadık. Uçmuşuz ya da. Biraz fazla uçmuşuz ama. Ama 47. Hayır. Kafamı çarpmak istemiyorum. Hayır. Hah. Vagondan düşeceğim ya. Vagondan düşeceğim. Hayır. Sıkı tutunuyorum. Sıkı tutunuyorum. Aa, acıdı. Abo. Kafam. Aa. Kafam. Kafam. Ah kafam. Ah oh ah. Kafamız gitti. Bakalım. O güzel. Bakalım kaç K'da yeni şu yumurta açılıyor. 500K ne abi? 100K 100K falan sanıyordum ben. Ben şu 5K'lıktan bir sürü açıp geliyorum. 3 tane açtım geldim. O en büyük olandan yapacağım şimdi. Bakın. Tavşanım bayağı büyüyecek şimdi. Bakın bakın bakın. Wow. Dev tavşan. Bunu da takalım. Kaç pet taktık şu an? 4. Evet, en iyilerini takmışız. Bakıyorsunuz, en büyük tavşan buradaki. 28'likten açacağım iki kere.
Gidiyoruz. Güç sıfırlama varmış. Gücüm her an sıfırlanabilir. Kafama sakın düşmeyeyim. Kafa üstü çok kötü oluyor. Oh. <laughs> Ay acıdı. Amanin. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta bir şeyler yapıyorum ben. Dün yakan top oynamıştık filan. Onu sizinle paylaşamadım. Telefonum siz yanımdaydınız. Ama maalesef yapamadım. Hadi bakalım. Nereye gelmişiz? Bayağı bir gelmişiz yani. Yok, 5K yapmamız mümkün değil. Abicim. Ben buradan açmaya devam edeceğim. Ben buradan açacağım arkadaşlar. Yanımda şeyim var. Gerçekten en kötüsü mü? Aynen en kötüsü çıktı. Ben birazcık açıp geliyorum. Son olarak bu kadar paramız kaldı. Tavşan çıktı abi. Ne tavşanmış. Heh. Şundan 3 tane çıktı. Büyütelim. <clears throat> En iyileri tak var mı? Evet, en iyileri donattık şu anda. Ve gidiyoruz. Yakında yanıma Ecenaz da gelecek. Ecenaz'la birlikte video çekeceğiz. Roblox videosu geliyor. Tableti yaptırıldı. <clears throat> Evet, ben şu an su içeceğim. Geldim. Suyumu da getirdim. Evet arkadaşlar, Ecenaz'ın bana hediye ettiği bardaktan getirdim. Ondan içtim.
<coughs> Hadi gidelim. Bu son atlayışım olacak. İkinci bölümünü isterseniz çekeceğim arkadaşlar. Tövbe ne oluyor? Bismillah dedim. Hadi bakalım. Daha çok az geldik arkadaşlar. Biraz gidelim. Çok kötü indik ya. Hadi bay bay. Hadi. Ah acıdı. Hadi bay. Ah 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 ah. Bu sefer az gelebildik maalesef. Bu yumurtadan, karlı yumurtadan açıp bitiriyorum. Bu ne? Kar kütlesi çıktı arkadaşlar. Çok iyi değil. Bundan bir tane daha açacağım. Kar kütlesi çıkar umarım, amin. <clears throat> Buz kütlesi çıktı. Yeter artık buz kütlesi. Buz kütlesi diyorum artık yani, o kadar. Yine buz kütlesi geldi. Kutle, kutle, kütlesi. Kutle, kutle, kütlesi. Bu sefer de ya ondan gelsin ya da buz kütlesi gelsin. Heh, tamam, buz kütlesi. Bunları da birleştirip videoyu kapatalım. Buz, buz, buz kütlesi. Buz, buz kütlesi. Buz, buz kütlesi. Li, li, li. Buz, buz kütlesi, kütlesi. Buz, buz kütlesi, kütlesi. Arkadaşlar <laughs> artık videoyu kapatalım. Hasta, hasta bir şekilde buna VIP bölge. VIP bölgenin önünde kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün sizinle çok eğlendik ve çok çok güzel şeyler yaptık. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın ki devamı gelsin. Bunu bir seri yapalım. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.